İsteyen istediği gibi anlasın, bu bir hamaset değil. Bundan 100 yıl önce bu coğrafyada ne yaşanmışsa bugün aynısı yaşanıyor. Hani dış minnaklar dış minnaklar diye küçümsüyorlar ya. Bak bugün aynı senaryoyu bize dayatmaya çalışıyorlar. O adamlar boşuna demiyor hükümet düşerse dolar 2 lira düşer diye, boşuna demiyorlar. Ya bak bugün ne olur dolar başka nasıl 2 liraya düşer? Sen çekil kardeşim Suriye'den. Adam kursun o devleti, terör devletini, bak dolar nasıl düşüyor. Vazgeç Kıbrıs'tan, bak dolar nasıl düşüyor. Ege'de Yunan'ın tezlerini kabul et. Libya'dan çekil. Mavi vatandan vazgeç. Azerbaycan'ı yalnız bırak. Bak dolar nasıl düşüyor. Nerede görülmüş ya 2 lira düşecek diye biz vatanı teslim edeceğiz. Niye? Sebep ne? Sonra bu beyler Merkez Bankası'nı yönetirken Merkez Bankası bağımsızmış da şimdi Merkez Bankası bağımsız değilmiş. Ya siz emperyalizme teslim olmuşsunuz, farkında değilsiniz. Dışarıdan rüzgar esecek, bu arkadaşlar yön değiştirecekler. Kimse aklını peynir ekmekle yemedi. Kimse her şeyi çok dört dörtlük falan demiyor. Ama bize kimse şunu dayatmasın. Ya bütün dünya bolluk bereket içinde, herkes müthiş bir hayat yaşıyor. Ekonomiler koşuyorlar da Türk ekonomisi yerinde sayıyor, öyle mi? Merkez Bankası eski baş ekonomisti Türkiye'ye 2,5 milyar dolar para giriyor diye, ya tam da yabancılar Türkiye'de hükümetin değişeceğini satın almıştı, bunlar bu süreci geciktiriyor diyorsa, eski bir Merkez Bankası başkanı çıkıp hükümet değişirse dolar 2 lira düşüyor diyorsa, bu Türk ekonomisinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bilinçli bir şekilde hedef alındığının itirafıdır. Başka bir açıklaması yok. Tamam, bu hükümeti kimse savunmasın, hükümeti hatta yerden yere vuralım ama hepimiz o gemideyiz. Beğenseler de beğenmeseler de büyük bir dünyayı etkisi altında küresel kriz var ve Allah'tan bu süreci yönetebilen bir kaptan var. Şimdi faizi yükselt diyorlar, değil mi?
Evet.
Peki kardeşim, bu faizi yükseltince kim kazanıyor? Asgari ücretli mi kazanıyor faiz yükseldiği zaman? Dar gelirli mi kazanıyor? Küçük esnaf mı kazanıyor? KOBİ mi kazanıyor? Hayır. Türkiye'yi yıllardır sağan para baronları kazanıyor. Dünyada 1929 ekonomik buhranından beri yaşanan en büyük daralma yaşanıyor. Ve biz bu pandemi sürecine bu büyük daralmaya rağmen tedarik zincirleri kesilmiş, ham madde fiyatları tavan yapmış. Ya varil fiyatı 44 dolar olan petrol 90 dolara gelmiş. Doğalgazdaki artış %300-400'leri bulmuş. Sen yılda 50 milyar 55 milyar dolar enerji ithal eden bir ülkesin. Enerjin, sanayinin tamamen enerjiye dayalı. Fiyatların %300-400 arttığı bir ortamda dünya genelinde bu senin ekonomini etkilemeyecek. Bu da hükümetin kabahati olacak, öyle mi?